Merhaba sevgili dostlar. Kadirli Süs Tavukları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah saatlerinde civcivlerimize ve tavuklarımıza veba aşısı hazırlayacağız. Veba aşısı tavuklarımızın ve civcivlerimize bu halk dilinde kıran geldi diye tabir edilen bir aşıdır. Hazırlanışı şebeke suyundan olmuyor. Klorlu olduğu için marketlerden hazır su alıyoruz böyle 5 litrelik. Bu 50 ile 100 tavuk aşılama yapıyor. Aşılama safhasına geçelim. Bu canlı aşı olduğu için buz içerisinde geliyor. Şöyle yakınlaştıralım ismini. Bu şekilde canlı aşı bu. Bunu hazırlayacağız şimdi. Enjektör ile marketten aldığımız sudan şöyle 5 cc çekiyoruz. Şu şekilde. Ve bakın kırmızı gibi oluyor. Şöyle. Bunu 5 litrelik suyumuza karıştırıyoruz. Tavuklarımıza ve civcivlerimize vereceğiz. Birçok aşı çeşidi vardır ama biz sadece vaktimiz olmadığı için bunu kullanıyoruz. Yoksa kumbara var. Diğer aşı çeşitleri çok. Tamam. Evet arkadaşlar, kümesimize geldik. Aşılarımızı vereceğiz tavuklarımıza. Gel. Arkadaşlar bunun bir yudum almaları yeterli diyorlar veba aşısı için. Tavuklarımız kana kana içiyor.
Gel. Tavuklarımız veba aşısını oluyorlar. Yalnız sanırım bir tanesi yumurta üzerinde yatıyor ama o da çıktı geliyor. Yumurtladı mı bir bakalım. Evet, yumurtlamış. Horozumuz kaldı. Hadi. Hepsi aşılandı. Horozumuz da işte. Bir haftalık civcivlerimize de veba aşısı verdik. Veba aşısı 3 ayda bir veriliyor. Tavuklara ve civcivlere. Yani kıran gelmesini bir nevi önlüyor. Civcivlerimize de veba aşısını, diğer civcivlerimize de veba aşısını yapıyoruz. Gelin bakayım. Akşamdan suluklarını almıştım. Artık bunlar büyüdü. Büyük kümese geçecek. Diğer yetişen civcivlerimizi de buraya getireceğiz. Ana kucağından çıkaracağız. 25 Ocak'ta çıkmıştı bu civcivlerimiz. Evet. Bu Sussex'lerimiz de veba aşısını alıyorlar. Sadece Astrolop ırkımız kaldı. Aşılar vermediğimiz. Evet. Son ırkımız olan astroloplarımız veba aşıları için veba aşılarını oluyorlar. Horoz bir türlü yer bulamadı su içmek için. Yenice yer buldu nihayet. Yok, olmadı. Şimdi yer buldu ve horozumuz değişti.